Arkadaşlar merhaba. Birinci dereceden denklemler konumuzu işleyeceğimiz videomuza geçtik. Sanırım dört ya da beş tane video oluşturacağız bu konuda. Hemen başlayalım. İlk başlığımız birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler. A ve B reel sayı, A sıfırdan farklı olmak üzere. Ax artı B eşittir sıfır ifadesine x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyen denklem denir. Bilinmeyenimiz nedir? X'tir. Burada A'yı B'yi biliyoruz aslında şöyle. üç x artı bir eşittir sıfır gibi bir denklemden bahsediyoruz yani. Birinci derece ise bir tane kökümüz vardır diyebiliyoruz. Örneğimize bakalım. A artı üç tane x kare eksi A artı bir tane x eksi iki a artı iki eşittir sıfır ifadesi. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemse, birinci dereceden olmasını istiyorum. O zaman ikinci dereceden değil. Nasıl olmaz? Katsayısını sıfır yaparsak. Yani a yerine kaç yazarsam eksi üç yazdığım zaman e, sıfır olacak x karenin katsayısı. A yerine eksi üç yazarsam eksi üç artı bir eksi iki başında eksi var. iki tane x. A yerine eksi üç yazınca eksi iki ile çarptım. Artı altı artı iki eşittir sıfır. iki x artı sekiz sıfırdan x sayımız kaç gelecek? Eksi dört. Benden istenen de zaten budur diyorum. Çok kolay. Ee, bazen üniversite sınavlarında da sorulabiliyor. Daha önce soruldu böyle bir soru. üç tane x artı bir eksi iki tane x artı iki. bire eşitse x kaçtır? Ne yazacağız? Parantez içini bir dağıtıyorum önce. üç x artı üç. Eksi ikiyi dağıtırsam eksi iki x. Eksi iki kere ikiden dört. Eşittir bir diyordu. Ben biri de karşıya atıp eşittir sıfır yapsam. Şimdi sınavlarda şu birazcık kafanızı karıştırabilir. Bu arası eksi olsa. Başında da eksi olduğu için eksi eksiden işaretimizi artıya döndürüp artı dört yazmamız gerekir. Ama orayı kaçırabiliyorsunuz. Bazen şıklarda büyük ihtimalle yanlış bulacağınız cevabı da koyarlar. Şimdi bakalım üç x'ten iki x'i çıkardığım zaman ne kaldı elimde? Sadece x kaldı. üç eksi dört eksi bir. üçten dört bir daha beşi çıkarırsak üç eksi beş. Eksi iki. sıfırdır yazdığımız zaman x sayımız kaçmış diyeceğiz. X değerimiz ikiymiş. Şıklardan yerine yazarak bir, iki, üç neyse artık onları yerine yazıp kontrol ederek de bu soru kolaylıkla bulunabilir.
Ax artı b eşittir sıfır denkleminin çözümünü nasıl buluyormuşuz? üç tane durumdan bahsedeceğiz burada. Eğer a sıfırdan farklıysa ax artı b denkleminin çözümü, denkleminin kökü x eşittir eksi b bölü a'dır diyoruz. Yani ne diyor bize bakın. A'yı burada sayı genelde verecek ama B'yi de aynı şekilde. Ax artı b sıfırken ax eşittir eksi b yazarız. B'yi karşıya attık. İki tarafı da a sayısına bölersek ne diyor size o zaman? A'lar sadeleşir. X eşittir eksi b bölü a. Bunu söylüyormuş. Çözümümüz budur diyor. Tabi biz buna üç x artı sekiz eşittir sıfır dediği zaman kökü nedir dediği zaman eksi b bölü a eksi sekiz bölü üç demek. Bilmiyorum, bu ezber kısmını ben çok sevmem. Bunun yerine üç x eşittir eksi sekiz, x eşittir eksi sekiz bölü üç diyebilirsiniz. İşlem yaparak hemen kolaylıkla görürüz. A sıfır B sıfırdan farklıysa, A sıfır B sıfırdan farklıysa, yani bu sefer ne gelecek? sıfır x, A'ya sıfır dediğim için artı B eşittir sıfır dedik. Ee, ne olacak? sıfır x gittiği zaman B eşittir sıfır. Ama B sıfırdan farklı demiş soruda. B sıfırdan farklıyken e, B'yi mesela dört seçersem dört eşittir sıfır gibi bir durum elde ediyorsunuz. Böyle bir çözüm olamaz. Çözüm kümemiz boş kümedir diyorum. Üçüncü durumumuz nasıl olacakmış? A sıfır B sıfır ise A X artı B eşittir sıfır denkleminin sonsuz tane çözümü vardır diyeceğiz. Bununla ilgili güzel sorular bize sorulacaktır. X yerine yüz yazdık. sıfır çarpı yüz sıfırdır. Artı B yerine de sıfır yazarsam sıfır artı sıfır eşittir sıfır diyeceğiz. Örneklerimiz olacak biraz ileride. Notumuza bakalım. Şimdi bizim elimizde üç x artı üç eşittir üç x artı bir gibi bir denklem varsa, ben üç x'i karşıya attığım zaman ya da iki taraftan üç x'leri sildiğim zaman üç eşittir bir. üç bir eşit olur mu? Olmaz. O zaman çözüm kümemiz boş küme diyeceğiz. Birinci e, durumumuz bu olacak. İkinci durumda üç x eksi iki eşittir iki x artı beş yazdım da ben orada üç x, iki x, üç x, beş x, üç x, on x neyse x'lerin katsayıları farklıysa karşıya attığım zaman x eşittir yedi bulacağım. Başka bir şey yazsın. beş x eksi iki eşittir iki x artı beş yazsın. Karşıya attığım zaman üç x eşittir yedidir. X yedi bölü üçtür diyebiliriz. Yani katsayılar farklıyken bir tane benim köküm gelecek. X eşittir şudur diyebileceğiz. Eğer üç x eksi bir eşittir üç x eksi bir gibi bir durum varsa beş x eksi iki eşittir beş x eksi iki gibi x'lerin katsayıları ve sabit sayılarımız, sabit terimlerimiz, o zaman sonsuz tane çözümüm gelecek diyorum. Çözüm kümemiz tüm reel sayılar diyebiliriz. Ancak kesirli bir ifade gelirse, mesela size şöyle bir şey yazarsa Ama diyelim dört bölü x eksi üç, hatta beş x eksi üç diyelim, eşittir dört bölü beş x eksi üç. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Ee, x yerine üç bölü beş yazarsam, x yerine üç bölü beş yazarsam e, payda sıfır olur. Reel sayıların hepsi olmaz. Bunun çözüm kümesi nedir dediğimde tüm reel sayılardan sonsuz tane eleman mıdır hala? Evet. Paydayı sıfır yapan sayıyı üç bölü beşi çıkardığım zaman e, yine sonsuz elemanlı ama tüm reel sayıları içermeyen bir küme elde edebiliriz. Şimdi bakalım sorumuz ne diyor? X bölü beş artı üç eşittir x eksi yedi artı dört, dört x bölü beş. Bunun çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi x bölü beş artı üç eşittir. X bölü beşi bir bölü beş x yazabiliriz. Şu x bölü birdi. beş ile genişletirsem. beş x eksi yedi eksi dört x bölü beş. Ne geliyor bakalım? bir bölü beş x artı üç eşittir. beş x'ten dört x'i çıkarırsam bakın burada bir x kalıyor. Bir tane x bölü beş, bir bölü beş x yani yine. Eksi yedi bölü beş. Ne oldu? X'lerin katsayıları aynı geldi bakın. bir bölü beş x, bir bölü beş x. Birisi artı üç, birisi eksi yedi bölü beş. İlk durumumuz ne oluyor bakın. üç x artı üç eşittir üç x artı bir gibi. E bu x bölü beşler birbirini götürdüğü zaman karşıya attığımızdan gider. Bunlar üç ile eksi yedi bölü beş birbirine eşit gelmeyecek. O zaman bizim çözüm kümemiz neymiş diyeceğiz? Boş küme, hiçbir şey bu denklemi sağlamaz diyoruz. Sıradaki sorumuz iki x artı m artı üç tane x artı m artı iki n eşittir altı x eksi n denkleminin sonsuz çözümü. Hmm, hemen bir hatırlayalım yukarıdaki notumuzu. Sonsuz çözüm diyorsa şöyle. dört x artı yedi eşittir dört x artı yedi gibi. Bakın x yerine ne yazarsanız yazın dört katının yedi fazlası dört katının yedi fazlasına eşit diyebiliyorduk. Sonsuz çözümde arayacağımız buydu. Ee, bakalım şimdi. Sonsuz çözüm olsun istiyorsa bakın sağ tarafta altı x var. O zaman sol tarafta da altı x olmalı. Yani x'li terimleri bir araya getirirsem iki artı m artı üç yani m artı beş tane x var. Artı m artı iki n eşittir altı x eksi n dedikten sonra. Şimdi altı x olması gerekiyor. O zaman şuraya altı yapacağım.
Yani m yerine ne yazıyormuşuz? bir. M değerini bulduk. M'miz birmiş. Yani altı x eksi n altı x artı m artı iki n. M'i bir bulunca şimdi bakın şu sabit sayımız x'li olmayan yer bir artı iki n sağ tarafta da eksi n'e eşit gelecek diyorum. iki n atayım karşıya. Eksi üç n. bire eşit. Yani n sayısı da e, eksi bir bölü üçtür deriz. Ben, benden ne istemiş? O zaman cevabımız eksi bir bölü üç oluyor e, dedik. Bakalım alttaki sorumuza. Denkleminin çözüm kümesi boş küme. Bir önceki örnekte yine yapmıştık. Ne diyorduk boş kümede? Mesela dört x artı bir eşittir dört x artı iki. Bir sayı ve onun bir fazlası. Bakın bir sayı e, kendisinden bir büyük olan sayıya eşit olabilir mi? Hayır. iki x eksi üç. Eğer ben a eksi üçü iki yaparsam iki x artı iki iki x eksi üçe eşit olamaz. Çözüm kümesi boş küme. A eksi üçü iki yapmam gerekiyor. Yani a yerine kaç yazarsak beş yazarsak çözüm kümemiz boş kümedir diyoruz. A artı iki tane x eksi b artı üç eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı. Sonsuz elemanda az önce yazmıştım. dört x artı yedi, dört x artı yedi gibi. Bunları tabi çalışırken konularda küçük notlar halinde duvarınıza asabilirsiniz, masanıza asabilirsiniz. Bir yerde bu görün yani bunları öncelikle soru çözerken. Daha sonra kendiliğinden zaten soru çözdükçe e, zihninizde kalıcılığı artacaktır. Boş küme, pardon sonsuz elemanlı istiyorum. Sonsuz elemanlı istiyorsam sağ tarafta sadece sıfır mı var? Oraya gelin şöyle yazalım. sıfır x artı sıfır yazalım. X var mı? Yok. sıfır x var yani. O zaman sonsuz eleman olacaksa ne dedik? dört x artı yedi, dört x artı yedi gibi sıfır x artı sıfır eşittir sıfır x artı sıfır. Burayı sıfır, burayı sıfır yapmalıyız. E, üç eksi b eksi b artı üç sıfır olacaksa b yerine üç yazmam gerekir. A artı eksi sıfır olacaksa a yerine ne yazacağız? Eksi iki. A çarpı b nedir? A çarpı b eksi altı olur dedik. Şimdi alttaki sorumuza bakarsak beş bölü x eksi a artı üç bölü x eksi bir x artı bir artı iki bölü x artı iki eşittir denkleminin bir kökü. Kök dediğimiz burada neye bağlı bir denklem var? X'e bağlı. X eşittir iki. X gördüğümüz yere götüreceğiz. Kaç yazacağız? iki yazacağız. beş bölü iki eksi a artı üç bölü üç yani bir artı iki bölü dört. Topladığım zaman iki yapsın istiyorum. Burası bir artı iki bölü dört de bir bölü iki. Karşıya atarsam Şuradaki bir buçuğu yarım kalacak. Yani bir bölü iki kalacak. Şunu söylüyorum. Karşıya attıktan sonra beş bölü iki eksi a bir bölü iki. İçler dışlar yaparsam iki eksi a on olacak. A'yı karşıya attık. A sayımız artı a'mız iki eksi ondan eksi sekiz olur diyebiliyoruz. Çözeceğimiz en güzel sorulardan bir tanesi. iki x eksi üç x y artı beş y eksi altı eşittir bir olduğuna göre y'nin hangi değeri için x hesaplanamaz? Ya da x'in hangi değeri için y hesaplanamaz? Bunlar bize sorulabilir. Şimdi hesaplamasını istediğim şey ne? X. X eşittir şudur diyebilmemiz lazım. Öncelikle x eşittir. Genelde bu sorular üç y artı bir bölü y eksi dört gibi kesirli, ikisi de y'ye bağlı pay ve payda biçimde gelecektir. Benim şimdi x'i bulmam lazım. Öncelikle e, ifademizdeki x'leri bir farklı taraflarsa aynı yere toplarım. X parantezinde ne yazacağız? iki eksi üç y yazıyorum. Yazıp diğerlerini beş y ile eksi altıda karşıya yollayalım. Eksi beş y artı altı bir daha artı yedi. Benden x istendiği için iki eksi üç y'ye bölüyorum iki tarafta. iki eksi üç y'ye. Buradan e, x eşittir eksi beş y artı yedi bölü eksi üç y artı iki e, eşitliğini görürüm burada. X'i aşağıda yukarıda eksiyle çarpıp genelde katsayıları pozitif bırakır. beş y eksi yedi y'nin katsayılarını üç y eksi iki olarak yazabilirim. Bakın burada y yerine paydayı sıfır yapan değeri bulalım. Paydayı ne zaman sıfır yapabiliriz? üç y eksi iki sıfır, üç y eşittir iki. Aşağıya sıfıra eşitlerken sıfır yapan y nedir dediğimde ee, ne diyeceğiz? üç y eksi iki sıfır, üç y iki, y eşittir iki bölü üç için ne diyorum? X bulunamaz, hesaplanamaz çünkü tanımsızdır diyeceğiz. Yani cevabımız iki bölü üç gelecek. Bunu görmenin kolay bir yolu daha var. Şimdi x'lerin x hesaplanamayacak mı? O zaman orada x olmasın diyeceğiz. iki x eksi üç y tane x diyelim. Bunu sıfıra eşitlersem üç y'nin iki olduğu durumda.
iki x eksi iki x sıfırdır. Y yerine iki bölü üç yazalım diyebiliriz kolay bir şekilde. X'in hangi değer için y hesaplanamaz derse bu sefer y'leri e, bir tarafta toplayıp y parantezine alacağız. X'e bağlı bir fonksiyon elde edeceğiz. İki soru daha çözeceğim bu videoda. Çözüm kümesi istenmiş bizden. iki x eksi üç bölü x artı bir artı x artı beş bölü x eşittir x eksi dört bölü x artı bir. Ee, burada payda eşlemeden önce bakın x artı bir var, x artı bir var. Onları aynı tarafta toplamak mantıklı olabilir. Atalım bunu buraya. iki x eksi üç tane iki x eksi üç bölü x artı bir eksi x eksi dört bölü x artı bir artı x bölü x artı beş bölü x diye yazsam eşittir bir desek. Şimdi ilk iki e, paydaları aynı olduğu için aslında onu yapmasam da olmuş sağ tarafta, neyse. Şurası bir gelecek. Burası bir gelecek. Ben ne yaptım bir bakayım. Ben şurayı sıfır eşitleyeceğim. Orayı yanlış yazdık. Çünkü x eksi dört bölü x artı bir karşı yapmıştım. Burada bir birim var. E, çıkarma işlemi gerçekleştirirsek bakın ilk ikilide ne gelecek? iki x'ten x'i çıkardım. X eksi üç artı dört. Eksi x'ten artıya döndü. X artı bir bölü x artı bir geliyor burası. Yani bir. Artı bir birim de x bölü x'ten var. Sonrasında beş bölü x topladığım zaman sıfır yapacak. bir bir daha iki. ikiyi karşıya atarsak beş bölü x eşittir eksi iki. İçler dışlardan beş eşittir eksi iki x. İki tarafı eksi ikiye bölersem x değerimiz eksi beş bölü iki olabilir diyeceğiz. Değerimiz buymuş. iki x artı altı bölü x artı üç eşittir iki. Bu denklemin çözüm kümesi nedir dediğinde. İçler dışlar çarpımı yapacaksınız ama öncesinde ben size bir şey söyleyeyim. Paydamız sıfır olmaz. Yani x artı üç sıfır olması için x yerine ne? Eksi üç. Bunu yazamayız diyeceğiz. O burada bir dursun. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. iki x artı altı iki bölü birdi. Ee, eşittir iki tane x artı üç, iki x artı altı. E ne diyorduk? üç x artı beş, üç x artı beş, on x artı dört, on x artı dört sonsuz çözüm oluyordu. Şu an bunun sonsuz çözümü var. Tamam. Çözüm kümesine ne diyeceğiz? Her şey tüm reel sayılar. Ama ne dedik? Buradan eksi üçü çıkarmam gerekiyor. Tanımsız olmaması için. Alttaki soruya bakarsak içler dışlar çarpımı yaptığım zaman bire eşit diyorsa bölüm Payla payda birbirine eşit. Yani x eksi üç, iki x eksi altı diyorum. X'i sağ tarafa attım, bir x kaldı. Eksi altı da sola attım, artı altı. X üç geldi. Ancak x yerine üç yazarsak bakın ne oluyor? Tanımsız oluyor. X üçten farklı olması gerekiyordu. O zaman üç geliyor ama içler dışlar sonucunda paydayı sıfır yaptığı için yerine üç yazarsak bakın sıfır bölü sıfır gelir. Çözüm kümemiz boş kümedir dememiz gerekir bu soruda. Yeni bir soru. Artı üç bölü a eksi bir artı bir bölü artı iki eksi üç a eksi yedi bölü bir eksi a eşittir on dört bölü üç. Şimdi bakın burada payda eşitlemeden önce a eksi bir var ve bir eksi a var. Bir, bir eksi a dediğimiz yerde a eksi bir yapmak istesek. İşaretini değiştirdim. Eksiyle çarptım. Başındaki eksiyi de artıya çevirirsem yukarıdakine dokunmadan üç a eksi yediyi yazmam yeterli olur. A artı bir bölü a artı ikimiz var. İlk kesirde aynen yazıyorum. A artı üç bölü a eksi bir eşittir on dört bölü üç. Şimdi paydaları aynı olanları tekrar bir araya getirelim şunları. Topluyorum. dört a eksi dört bölü a eksi bir. E burayı gördük, kaç olduğunu gördünüz değil mi? E, şuranın sonucu dört a eksi dört bölü a eksi birin sonucu kaç gelecek? dört gelecek. Şimdi burada a bir olmaz. A eksi iki olmaz. Onlar tanımsız yapacak. Payda sıfır yapan değerler olacak. Orayı unutmayalım. dört ile neyi toplarsam? on dört bölü üç. Attım dördü karşıya. dördü bir yollayalım sol, sağ tarafa. A artı bir bölü A artı iki. O boşlukta da aynı şeyi yazıyor. on dört bölü üçten dördü. Yani on iki bölü üçü çıkardığım zaman iki bölü üç kalacak. Bakın içler dışlar çarpımına girmeden a artı bir bölü artı iki. iki bölü üç ise a sayısının bir olduğunu buradan görürsünüz. Doğru mu? A değerimiz birmiş. Ancak şimdi çözüm kümesi isterken a eşittir bir ve a eşittir eksi iki. Üçüncü kesrimizde şurada da bir var. Tekrar yazmadım onları. E, tanımsızlık e, ortaya çıkaracak. Tanımsız yapan değerlerdir. O zaman bunları almamam lazım. A'yı bir buldum ama biri de yukarıda alma diyor sana. A birden ve eksi ikiden farklı oluyordu. O zaman bir sağlıyor, sağlamıyor diyeceğiz. Çözüm kümemize boş küme diyoruz. Hiçbir şey burayı sağlamaz dedik ve e, bu videodaki son sorumuza geçelim.
X eksi m bölü x eksi bir artı x artı iki m bölü x eksi iki artı iki x eksi üç m bölü x eksi üç ikiye eşitse eşitmiş. Bu denklemin kökü bir, iki, üç, dört elemanların bulunduğu kümenin bir elemanıymış. Yani e, kökümüz x'e bağlı burada. X değerimiz e, bir, iki, üç, dörtten birisi olacak. Bakın x yerine bir yazarsam ilk kesri, iki yazarsam ikinci kesri, üç yazarsam üçüncü kesri tanımsız yapacak. O zaman x yerine bunların dışında kalan kaçı? dördü yazacağız. X yerine dört yazarsak. Yazıyorum. dört eksi m bölü dört eksi bir. üç. Artı x artı x yerine dört dedik. iki m bölü dört eksi iki. Artı x yerine dört yazdım ya ki sekiz. Eksi üç m bölü dört eksi bir, üç. bir. Bunları topladığım zaman iki yapacak diyor. Payda eşitleyebiliriz. Öncesinde başka bir şey yapabilir miyiz bakalım. sekiz eksi üç m. Şimdi ikinci kesrim iki ile sadeleştirmeyi yaparsam iki artı m gelecek. Üçüncü kesrimde sekiz eksi üç m gelecek. Kaç eşit? iki eşit. dört eksi m bölü üç ile toplarken. Şimdi kesirli kısmı ben burada bırakacağım. Gerisini hepsini karşıya atacağım. dört eksi m bölü üç. Payda eşitlemekle uğraşmak istemiyorum. M eksi iki m. Eksi üç m pardon. Ne oldu toplarsam eksi iki m. Karşıya atarsam artı iki m olarak geçti. Şu ikiler de birbirini bir götürsün. sekizi karşıya atarsak artı sekizi eksi sekiz. Şimdi içler dışlar yapmak istiyorum. İçler dışlar çarpımı bana diyecek ki dört eksi m eşittir üç kere iki m eksi sekiz yani altı m eksi yirmi dört. Attım eksi m'i karşıya, ne oldu? yedi m. Eksi yirmi dört artı yirmi dört diye sola geçti. dört daha var. yirmi sekize eşit. O zaman m yerine kaç yazabilirmişim? M'nin değeri dörtmüş diyoruz. Sonraki videomuzda ikinci, iki bilinmeyenli denklemlerden bahsedeceğiz. Sonrasında eşitsizliklerden bahsedeceğiz. Ee, bir konumuz daha vardı, onu şu an unuttum. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.